H D P, partinin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'la Cumhurbaşkanlığı adaylığı için görüşüldüğünü ama Demirtaş'ın hukuki durumunun uygun olmadığını belirttiğini açıkladı. H D P, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday çıkaracağını duyurmuş ama altılı masaya kapıyı tamamen kapatmamıştı. Ortak aday ihtimali halen geçerli olsa da H D P, kendi adayını belirleme sürecini başlatmıştı. Parti, bu doğrultuda Selahattin Demirtaş'la da görüşüldüğünü kamuoyuna açıkladı. Açıklamaya göre Demirtaş, teklif için teşekkür etti ve adaylık için hukuki durumunun uygun olmadığını söyledi. Siyasi rehin olarak tutulan önceki dönem eş genel başkanımız Selahattin Demirtaş ile bir heyetimiz, kendisinin Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda dün, yirmi altı Ocak, Edirne Cezaevinde görüşme yaptı. Yapılan görüşmede Demirtaş heyete teşekkür ederek, kendisinin hukuki durumunun adaylık için uygun olmadığını belirtti ve partinin bu konuda yapacağı çalışmaların destekçisi olacağını vurguladı. Emek ve Özgürlük İttifakı'nın adayı olarak ortaya çıkacak ismin arkasında duracağını ifade eden Demirtaş, partiyle birlikte seçim kampanyasını ve çalışmalarını en verimli şekilde sürdürme kararlılığında olduğunu bir kez daha dile getirdi. Parti yönetimimiz de kendisine bu yaklaşımından dolayı teşekkür etti ve ortak çalışmanın kazandıracağı konusundaki fikir birliğini pekiştirdi. H D P, dün Selahattin Demirtaş'la yapılan görüşmede Cumhurbaşkanı adaylığı konusundaki durumunu sordu. Demirtaş, hukuki durumunun uygun olmadığını söyleyerek teşekkür etti. Halkların Demokratik Partisi, H D P, dün H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'la görüşüldüğünü duyurdu. H D P, Demirtaş'la görüşmenin Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda olduğunu belirtti. Partiden yapılan açıklamada, Demirtaş'a Cumhurbaşkanı adaylığı için hukuki durumunun uygun olup olmadığı soruldu. Demirtaş, heyete teşekkür etti ve adaylık için uygun olmadığını belirtti. Partisinin Iğdır İl Kongresi'nde konuşan Buldan, Kars'ta yaptığı ve çok konuşulan adaylık açıklamasını tekrarladı. H D P'nin seçimlere kendi adayı ile gireceğini bir kez daha tekrarlayan Buldan, H D P niye aday çıkarmasın, diye sorduktan sonra şunları kaydetti. Herkesin gözü H D P'de, yani bizde, aday çıkaracak mı çıkarmayacak mı, Millet İttifakı'nı destekleyecek mi desteklemeyecek mi? H D P'nin stratejisi yerel seçimlerdeki gibi mi olacak yoksa yeni bir hedefi mi var, yeni bir strateji mi belirlenecek?
Dün Kars'ta bir açıklama yaptım, H D P kendi adayını açıklayacak ve kendi adayıyla seçimlere girecek dedim. Dünden beri tartışılan tek mesele H D P'nin aday çıkarıp çıkarmayacağı meselesi. H D P H D P kendi ittifaklarıyla adayını çıkaracak. H D P niye aday çıkarmasın? H D P'nin sizden ne farkı var? H D P bu ülkede bir irade değil mi? H D P bir siyasi parti değil mi? Seçimlere girme hakkı var mı yok mu? Bu ülkeyi değiştirme ve dönüştürme iradesine sahip mi değil mi? Bütün bunları göz önünde tutarak bir kez daha ifade etmek isterim ki H D P kendi ittifakları ile birlikte adayını çıkaracak. Emek ve Özgürlük İttifakı, Kadın İttifakı, Kürt İttifakı, Demokrasi Güçlerinin İttifakı ile birlikte H D P'nin aday çıkarması elbette ki bazılarının hem hayallerini hem de ileriye dönük bütün bu yapacakları stratejiyi alt üst edecek. Şunu özellikle belirtmek isterim ki Kürt halkı ve dostlarına cezaevlerini ve mezarlığı reva görenler kaybetmeye mahkumdur. Kürt halkını siyasi bir irade olarak tanımayanlar, Kürt halkı ile birlikte yanındaki dostlarını, ittifaklarını, bileşenlerini bir irade olarak görmeyenler kaybetmeye her zaman için mahkumdur. İşte bu yüzden bir kez daha ifade etmek isterim ki H D P ilkeleri ve mücadelesini her zaman için ön planda tutan ve halkın gerçek anlamda kendi mücadelesini, kendi direnişini, kendi siyasetini her zaman için dikkate alan bir partidir. Halkların Demokratik Partisi bu ülkede bir iradedir, irade olmaya devam edecektir. Özellikle A K P M H P ittifakının başta Kürtler olmak üzere tüm demokrasi güçlerine, ötekileştirilenlere, ezilenlere, yok sayılanlara karşı zulmünü, zorunu, baskısını ve şiddetini asla unutmayalım. Buldan'ın önceki açıklaması. Partinin Kars İl Örgütü dördüncü olağan kongresinde konuşan H D P eş Genel Başkanı Pervin Buldan, en kısa zamanda kendi adaylarını açıklayacaklarını ve H D P'nin Cumhurbaşkanlığı seçimine kendi adayıyla gireceğini söylemişti. Biz H D P olarak en kısa zamanda kendi Cumhurbaşkanı adayımızı Türkiye halklarıyla paylaşacağız. H D P kendi adayını çıkaracak, kendi adayını gösterecek ve seçimlere kendi adayıyla gidecek. Bizim ne Cumhur İttifakı'yla ne Millet İttifakı'yla herhangi bir ortaklığımız var. Ancak ilkesel yaklaşımlarımız var, bunları zamanı geldiğinde oturup konuşabiliriz, müzakere edebiliriz, diyalog içinde olabiliriz. Ama H D P'nin şu anki kararı kendi adayıyla seçimlere girmektir. H D P eş Genel Başkanı Pervin Buldan, partisinin meclis grup toplantısında konuştu.
Seçimlere değinen Buldan, tarih ne olursa olsun Türkiye halkları seçimlere hazırdır, H D P her yönüyle seçime hazırdır. O günün gelmesini iple çekiyoruz. Çünkü sizin miadınız çoktan doldu. Gideceksiniz. Ant olsun ki sizi göndereceğiz. Sizin bıraktığınız enkazı da kötünün iyisine bırakma gibi bir lüksümüzün olmayacağını da özellikle ifade etmek isterim. Toplum ne bu adaletsizlik düzenine ne de restorasyonculara mecbur ve mahkum değildir, diye konuştu. Buldan, Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu'nun, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasının hukuka aykırı olduğuna dair itirazların reddine karar vermesini, sözleşmeden çekilmeye ilişkin Cumhurbaşkanı kararının iptal istemini reddedip Danıştay onuncu Dairesi'nin kararını onamasını değerlendirdi. Buldan, Danıştay dün biliyorsunuz bir karar alarak tek adamın sözleşmeden çekilme kararını hukuka uygun buldu. Hukuksuz kararın uygun bulunduğu bu hukuku, daha doğrusu bu hukuksuzluğu biz kadınlar iyi biliyoruz. Bu hukuk kadınların değil erkek düzenin hukukudur. Bu nedenle bu karar kadınlar nezdinde yok hükmündedir. İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmeyeceğiz ve sözleşmenin yeniden uygulanması için mücadelemizden bir an bile geri durmayacağız. İstanbul'u nasıl kazandıysak İstanbul Sözleşmesi'ni de bir kez daha kazanacağız, buraya yazıyoruz, dedi. Buldan konuşmasının devamında özetle şunları kaydetti. A K P'nin dört korkusu var. Biliyorsunuz A K P'nin dört korkusu var. H D P'den korkan bir Adalet ve Kalkınma Partisi var. Kadınlardan korkan bir Adalet ve Kalkınma Partisi var. İstanbul'dan korkan bir Adalet ve Kalkınma Partisi var. Aynı zamanda Haziran'dan korkan bir Adalet ve Kalkınma Partisi var. Korkmaya devam etsinler. H D P geliyor, Haziran geliyor, kadınlar geliyor ve İstanbul iradesine sahip çıkmaya başlayacak. Bu saldırılar A K P M H P ikilisinin seçim çalışmasıdır. Emek ve Özgürlük İttifakı bir kez daha halklara umut oldu. Kürt İttifakı'nı genişletme çalışmaları bu aralıkta hız kazandı. H D P, Türkiye'nin en güçlü değişim umudu olduğu için her gün yeni bir saldırı dalgasıyla karşı karşıyadır. H D P'nin bileşeni olan Demokratik Bölgeler Partisi, eş genel başkanı Keskin Bayındır ve Diyarbakır İl Başkanı Hayrettin Altun gözaltına alınarak tutuklandı.
Buradan kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyorum onlara. Tabii biz bu tutuklamaların amacını gayet iyi biliyoruz. Kürt halkının demokratik siyasetteki kararlılığını ve geleceği belirleme gücünü kırma amaçlı olduğunu biliyoruz. Bu saldırılar aynı zamanda A K P M H P ikilisinin seçim çalışmasıdır. Bizim ve mücadelemizi asla durduramayacaksınız.